Değerli arkadaşlar merhaba. Pro Analiz'e hoş geldiniz. Kripto paralar düşüşe devam ediyor değerli arkadaşlar. Bu düşüşün sebeplerinden biri Omikron varyantının hala belirsizliği, ne kadar hasara yol açacak bu şu anda kestirilemiyor. Diğer bir sebep ise Fed'in faiz arttırımını biraz daha erkene çekmesidir. Bu da doları biraz daha değerli kılacaktır ve gelişen ülkelerin değerini biraz daha düşürecektir. Ve aynı şekilde dolar yatırım araçlarına karşı da değer kazanıyor olacaktır. Kripto paralar olsun, borsalar olsun ve değerli madenler olsun. İnsanlar daha çok dolara yatırım yapmak üzere harekete geçecektir değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, üç Aralık'tan itibaren size işaret etmiş olduğum nokta vardı. Neresiydi orası? kırk bin yedi yüz elli dolar. Dün itibariyle yedi Ocak'ta o noktayı gördük. Bugün şu anda yine oraları zorlamaktadır. kırk bin dokuz yüzlerde fiyat geziyor. Peki buradan alım yapacak mıyız? Bu değerli arkadaşlar yatırımcı tarzına göre değişiklik gösterebilir. Bende mesela maliyet düşürme mantığı yok. Yani bende stop loss mantığı var. Ben paramın çoğunluğuyla yatırıma girerim. Ola ki bazı eşikleri aşarsa stop loss yaparım. Fakat paranızın atıyorum yarısıyla yatırım yapıyorsanız, kalan yarısını sigortaya alıyorsanız, yani maliyet düşürme çabalarına giriş yapıyorsanız buradaki alım yeri sizler için uygun olabilir paranızın bir miktarıyla. Fakat ben alım yapmayacağım. Şu anda zaten sinyaller negatifte. Çok küçük bir alım sinyalleri yirmi altı Aralık arası, yirmi altı otuz Aralık arası bir geliş gidiş yapmıştı. Fakat genel itibariyle indikatörler negatif yönde, satış yönünde seyrediyor şu anda. Herhangi bir direnç kırılması da yok. Düşüş direnci de kırılmadı. O yüzden burası biraz tehlikeli bölgedir. Eğer kripto paralar dönüş yaşayacaksa, dönüş yapacaksa ben hani şey yapmıyorum aslında, yapar mı yapmaz mı diye kafamı yormuyorum. Sadece tahmin ediyorum. Ya bu noktadan yapacaktır ya da bu noktadan yapacaktır. Bu noktadan dönüş yapma ihtimaline karşı ben illa en diplerden almak istiyorum diyen varsa paranın bir kısmını alabilir. Fakat dediğim gibi ben alım için hala riskli buluyorum ortamı. Özellikle Fed'in faiz arttırımı kararını erkene çekmesiyle birlikte alım yapacaklar şuna dikkat etsin. Biraz daha büyük çerçeveden bakalım. Mesela ben bir yatırımcı değilim. Ben bir trader'ım. Yani trader ne demek? Aşağıdan al, yukarıdan sat. Yatırımcı ne demek? Al, uzun vade bekle, değerlensin. Benim için kripto paralar, rengi biraz daha değiştirelim. Biraz daha koyu bir renk yapalım. Şöyle bordo gibi bir şey olsun.
Mesela benim için fiyatların buralarda dalgalanıyor olmasıyla buralarda dalgalanıyor olması herhangi bir şey ifade etmiyor. Eğer ki maliyet düşürme çabasına girersen şöyle bir ihtimal de göz önünde bulundur. Bu kripto paralar düşerse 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 ve sen de biraz buradan biraz buradan biraz da buradan maliyetlenirsen dibe kadar elinde kripto para olmuş olur. Fakat ben stop loss'ta kaldığım için ne zaman ki kırılmalar, dalgalanmalar yaşandı o zaman alım satımlara devam ederim. Şunu çizdim diye illa buraya düşecek diye demiyorum. Sadece örnek olarak gösterdim. Yatırımın riskli olduğundan bahsettim. Bu arada hani şimdi şeyle karıştırmayın. on yıl öncesiyle falan karıştırmayın. yedi sekiz yıl öncesiyle karıştırmayın. Kripto paraların birazcık da olsa doygunluğuna erdiğini düşünüyorum. Metaverse belki tam anlamıyla çıktığında biraz daha ortam hareketlenebilir. Fakat şu an ortamı heyecanlandıracak bir durum, herhangi bir haber yok. Durum böyle olunca kripto para cephesinde biz de sadece izliyoruz. Az daha şu bölgede alım yapıyorduk, vaziyet aldık. Fakat direnç kırılmadı. Alım sinyalleri ufaktan gelmişti. Fakat direnç kırılmadığı için ve Evergrande haberini beklediğim için herhangi bir müdahale gerçekleştirmedik. Evergrande videosunu izleyen var mıdır bilmiyorum. Evergrande videosunda zaten şuradaki yerleri işaret etmiştim. Ve o günde şu gerçekleşti. Yani aynısı oldu. Evergrande ödemeyi yine yapmadı. Temerrüte düştü. Yine aynısı gerçekleşti değerli arkadaşlar. Yıl sonu indirimi adı altında hatta paylaşım yapmıştık. O videoyu ciddiye alanlar alım yapmamıştır diye umuyorum. Çünkü tam da böyle alım yapılacak durumlara gelmişti. Ya da küçük bir miktarda alım yaptılar. Şanslarını denediler. Bu da kabul. Bitcoin dominansını yüzde kırkta tutmaya devam ediyor. Ethereum dominansına baktığımızda yüzde on sekizlere kadar düşmüş durumda. Ethereum'un hatta kendisi şiddetli bir şekilde çakılma yaşıyor değerli arkadaşlar. Buradaki destekten dönmedi. Dönmediği için artık diğer alt desteklerini hızlı bir şekilde kırmaya başladı. Buradaki destek kaçtı bakalım, üç bin üç yüz yirmi dolar olarak gözüküyor. Şöyle etiket koyalım. Yaklaşık olarak üç bin üç yüz on üç bin üç yüz yirmi civarında bir destek noktası mevcut. Diğer kritik destek noktası ise iki bin yedi yüz altmış üç dolar civarı gözükmektedir. iki bin yedi yüz elli diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çok da birkaç doların orada önemi yoktur. Dip destek noktası ise bin yedi yüz doksan bir dolar.
Gelmez demeyin değerli arkadaşlar. üç bin üç yüz yirmi derken de eminim gelmez diyenleriniz vardı. Çünkü Ethereum dalgalanmalara rağmen güçlü yükselişini sürdürüyordu. Fakat artık satışlara gelmiş durumda. Tabi Ethereum'un bin yedi yüz seksen dolar civarına gelmesi demek, eğer kripto paralar hep birlikte hareket edecek olursa Bitcoin'in de yaklaşık olarak otuz bin dolara gelmesi demektir. kırk bin yedi yüz elli dolar destek noktasından aşağılara salması sert olabilir. Şurada bir ara destek noktası var. İş görür mü, ne kadar görebilir bilmiyorum. O da yaklaşık olarak zaten otuz beş bin üç yüz seksen beş dolar civarına denk gelmektedir. Birkaç tane yükselen coin'e aldanmayın değerli arkadaşlar. Şöyle baktığımda major coin'ler arasında zaten bugün yükselen yokmuş. Şu an baktığımda burada da yeşil gözükmüyor değerli arkadaşlar. Zaten buradaki uyarıya da gerek yok. Yani kripto para endeksi düşerken anlık yükselen coin'lere çok fazla aldanmayın. Sizin için riskli olacak. Heyecan arıyorum diyorsanız atış serbest, o konuda bir şey demiyorum. Şu anda bahsetmiş olduğumuz kırk bin yedi yüz elli dolar desteğini zorluyor. Bakalım günü aşağıda kapatırsa tehlikeli olacaktır. Nereler? Mesela kırk bin doların birazcık altında kapatsın günü. Bu durumda otuz beş bin dolarları zaten konuşuyor olacağız. Normal koşullarda yani üç Aralık'ta ben bu noktayı zaten işaret ederken muhtemelen şöyle bir hareket bekledim. Biraz çıkar, biraz alım yaptırmaya kalkar, dirence yakın döner, tekrar buradan retest yapar, ardından yükselebilir diye bir düşüncem olmuştu. Fakat F E D faiz kararları işi bozdu. Evergrande olayları da zaten en yüksekten itibaren iki kez ateşe körükle götürmüş olduğu kripto paraları. Büyük resme bakınca iki seçenek gözüküyor değerli arkadaşlar. Ya kriptoların buradan dönmesi ya da buradan dönmesi. otuz bin dolardan. Bakalım hangi noktadan ateşleme yapacak. Hani ben üç Aralık'tan itibaren bu noktalara gelebilir diyerek kesin bir atışta bulunmadım. Yani ben kafamı yormuyorum kesin gelecek, illaki şöyle olacak böyle olacak diye. Bu sadece bir tahmindir benim için. Ben sadece hangi durumlarda nasıl hamle yapacağımı biliyorum. Onun dışında fiyatlar sadece izlediğimiz değerlerdir. Başka bir şey değildir. Umarım sorularınıza cevap olabilmişimdir. Yani şu noktadan alım yapalım mı yapmayalım mı? Videonun başlarında biraz anlatmış olduk örneklerini. Bu arada mesela Twitter'dan, Telegram'dan, sağdan soldan bir sürü destek noktası duyuyor olabilirsiniz. Yok kırk iki bin, kırk bir bin, kırk üç bin. O arkadaşlar mesela farklı saatlerde bakıyor. Kimi dört saatlikte bakıyor, kimi bir saatlikte bakıyor. Ben En ciddi olanından, en büyük resminden bakıyorum günlük bazda. Haftalık baz daha büyük fakat günlük baz en sağlıklısıdır benim için. Günlük baza göre destek noktası kırk bin yedi yüz elli dolardır. Kesin destek olur mu olmaz mı bilinmez. Fakat son gelişmelerden sonra ben çok da güçlü destek olamayacağını düşünüyorum. Destek olacak olursa zaten direnci kırdıktan itibaren alım yaparım. Sırf alım yapmak için benim alımlarımı bekleyen varsa biraz daha bekleyecek gibi gözüküyor. Çünkü ben yine alım yapmıyorum değerli arkadaşlar. Bir aydır, hatta bir ayı da geçti. üç Aralık'tan beri şu an sekiz Aralık'a gelmişiz. Yani almasa bile bana aldırmaya çalışanlar var. Gerek yok arkadaşlar heyecana. Evet, bu videoyu artık daha fazla uzatmayalım. Söyleyecek de çok fazla bir şey yok zaten. Takıldığınız yer olursa lütfen yorumlarda bildiriniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.